Tecrübeyi birçok şekilde anlatan insanlar var. İnsanın hayatında yaşadığı zorluklara tecrübe diyenler, yediği kazıklara tecrübe diyenler, bilme yolculuğuna tecrübe diyenler, öğrenmek için hayatını idame ettirenlere tecrübe diyenler var. Bu tecrübelerden bizim için, ülkemiz için de dünya için de en kıymetlilerinden bir tanesi İlber Ortaylı. Bir Ömür Nasıl Yaşanır diye bir söyleşi, bu röportaj tadında bir kitap. Moderatör soruları soruyor. İlber Hocam da kendi tecrübelerine dayanarak bunlara cevap veriyor. Burada aklımıza iki tane atasözü geliyor. Tecrübeyle ilgili çok kıymetli atasözleri. Gençler düşünebilse, yaşlılar yapabilse dünyada dert tasa kalmaz. Bu birincisi. İkincisi de daha önce abimin bana söylediği, gençlerin aynada göremediklerini yaşlılar tuğla çizgilerinde görür. Tecrübe bu kadar kıymetlidir ama bu demek değil ki yaşı 50 olanın tecrübesi çok fazladır. Tabii ki belli bir tecrübeye sahip ama bu demek değil ki o tecrübe çok nitelikli, çok kıymetli, bizim çok işimize yarar. Kimi insanlar 35'inde, 40'ında, 70'lik insanların hayatında yaşamadığı tecrübeleri yaşıyorlar. Bunlar tamamen hayatımıza bakış açımızla ilgili. Mesela yine İlber Hocam'ın bir söyleşide anlattığı hikaye var. Evlenecek olan gençlere çok güzel bir nasihat ediyor. Mobilyalara, altına, ev eşyalarına parayı yatıracağınıza, düğünde yapacağınız organizasyonlara yatıracağınız parayla gidin gezin, dünyayı görün, ülkemizin güzelliklerini görün, bir şeyler öğrenin diye tavsiyede bulunuyor. Muhtemelen bu İlber Hocam tabii çok gezmiş görmüş bir insan ama belki daha fazlasını istedi, belki daha fazlasını görmek istediği için veya bu tecrübenin güzelliğini yaşadığı için gençlere bu şekilde hitap etmek istedi. Bizim bunları görmemiz lazım. Yani hayatımızı nasıl yaşıyoruz, neyi öğreniyoruz, neye hizmet ediyoruz, nasıl yaşıyoruz, kimlerle beraberiz. Hani derler ya, Mevlana'nın bir sözüydü yanlış hatırlamıyorsam, bana dostunu söyle, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye. Çevremizdeki insanlar, muhatap olduğumuz ve dost edindiğimiz kitleler bile aslında bizim yaşam biçimimizi belirleyen unsurlar. Bunları göz önünde bulundurmamız lazım her zaman için. Okuduğumuz kitaptan tutun da yaşadığımız eve kadar mobilya seçimimiz, kitap anlayışımız, hangi kitapları ne sıklıkla okuyoruz, tek bir yönde mi okuyoruz yoksa farklı farklı yönlerde mi, farklı farklı yazılmış kitapları mı okuyoruz, gezmeyi ne kadar seviyoruz, çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Tabii ki gezmek çok kıymetli ve çok önemli. O yüzden bunun da çok kıymetinin bilinmesi lazım. Bizim hayat görüşümüzde ev almak yerine ev alacağımız parayla gezelim düşüncesi var. Yani bu dünya aslında krediye borçlanıp 10 yıl boyunca evin parasını ödeyip o evde 15 sene yaşayıp. Tabii bunlar hep takribi şeyler. Fakat o çekilecek derdin, stresin, onları çekmek yerine oraya yatırdığımız parayı gezmeye harcasa daha iyi olmaz mı? Yani burada anlatılan bir fikir var. Bu sadece bir fikirdir. Bizim görüşümüz. Farklı farklı düşünceler olabilir. Tabii ki de insanın imkanı varsa ev sahibi olması çok normal ama Ev sahibi olmak için kendimizi zorlamamız bence çok normal değil. Bu tamamen bizi yıpratıyor. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi ben yaşayamadım, benim evladım yaşasın, ben göremedim, onlar görsün diye aslında onların hayatlarında karşılaşacağı zorlukları biz onlara siper olurcasına engelliyoruz. Yarın bir gün biz olmadığımızda, biz bu dünyadan göçtüğümüzde veya farklı yerlerde olduğumuzda yaşayacakları zorlukları onlara hazırlayamıyoruz. O zaman işte far görmüş tavşan gibi gözleri açık oluyor. Neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Sırılsıklam oluyorlar. Yağmura tutuluyorlar. Biz de diyoruz ki keşke. Keşke dememek için İlber Ortaylı gibi çok kıymetli insanları çok iyi anlamak lazım. Burada İlber Hocam yaşlara göre de tavsiyelerde bulunuyor. Şu yaşa kadar şunun yapılması lazım, bu yaşta bunun yapılması lazım, yaşlanmadan şunların şunların yapılması lazım gibi teferruatı kitapta okuyabileceğiniz çok kıymetli bir eser. İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır eseri. Muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.